Zeynep'ciğim hoş geldin. Nasılsın canım benim? <laughs>
Hoş bulduk hocam. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sen aslında Mekânın Çakraları kitabını alıp bize geri dönen üçüncü kişisin. <laughs> Evet, gerçekten öyle.
Öyle mi? <laughs> Üçüncü olduğumu bilmiyordum.
<laughs> Evet, o yüzden hani duygu düşüncelerin nedir? Mekânın Çakraları dijital platformda bir kitap ve bizim ilk çalışmamız. Özellikle hep herkesin hem okuyarak hem videoları seyrederek kendi mekanlarına doğru uygulama yapabilmesini hedefledik. Ve burada da hani pusula yönünü alıp kendi tablosunu bulabileceği basitlikte bir sistem kurduk Çakraları kitabında. Senin yolculuğun nasıl, FengShui ile nasıl tanıştın? Sonrasında bize bahseder misin?
Tabii ki hocam. Ben 2005 yılında ilk defa tanıştım FengShui ile. Sonra FengShui'yi duyduktan sonra araştırdım. İşte kitaplar okudum. Türkiye'de bununla ilgili neler neler olabilir diye araştırmıştım. E, işte internette FengShui uzmanlarıyla karşılaştım. Onların böyle toplantıları vardı. Yıllık hani yıl dönümlerinde genelde biliyorsunuz yapılır. E, onların toplantılarına katıldım.
Evet.
Sonra kendi evimde de iki kez uygulama aldım. Bir o dönemde bir de daha sonra yeni evime taşınırken.
Aa, hı hı. Süper.
Feng Shui'nin aslında faydalı olduğuna inanıyorum. Yani bir etkisi olduğuna inanıyorum. Çünkü enerjinin de işte bir etkisi olduğuna, hepimiz enerjiyiz. İşte dünya, hep evren sonsuz böyle bir enerji var ve bu enerjinin bir şekilde hayat bulduğunu ve bu enerjinin bizim üzerimize de etkisi olduğuna inanıyorum. O yüzden FengShui de benim her zaman ilgimi çekti. Ben bu toplantılara işte bir süredir ara verdim ama her zaman aklımda şey vardır. Hani bir şey olduğunda hayatımda ya da işte başkasının hayatında bir şey olduğunda hep böyle ev gözümün önüne gelir. E, işte yönlere göre evde nasıl bir düzenleme yapılabilir ya da arkadaşlarıma tavsiye ederken işte şu yönde bir dikkat et bakalım ne var, işte bir tıkanıklık mı var, dağınık bir oda mı var ya da işte yığılmış bir şey mi var, bir enerji mi var diye her zaman yapardım ama bu FengShui ile ilgili de hep eğitim almak istemiştim yıllarca.
Hı hı. Hı hı.
E, işte araştırmıştım, etmiştim ama hiç fırsat olmadı.
Hı.
Böyle bir imkan yakalanmadı. Kısmet bugüneymiş diyelim.
Evet.
Sonrasında bu FengShui sevgisi bende hep var. İçimde hep var olan bir şey ama mesela kitaplardan öğrendiğim ya da işte o gittiğimiz seminerlerde katıldığım, işte yılbaşı seminerlerinde katıldık yerlerde hani çok böyle bir derinlemesine bir öğrenme yapamıyoruz. Yani sadece bize verilmiş hazır bilgileri e, kullanıyoruz o yıl için, işte bir takım düzenlemeler yapıyoruz. Ama bunu derinleştirmeye çalıştığımda işte kendi evimde mesela bana bir rapor sunulmuştu. Onu anlamaya çalıştığımda neden bu rengi söylüyor işte ama kitapta bununla eşleştiremediğim şeyler vardı.
Hı.
Sonrasında sizin kitabınızda yani sizi de takip ediyorum. Yani FengShui uzmanlarını takip ediyorum çok. Sizi de takip ediyorum ama ne kadar süredir takip ettiğimin farkında değilim. Dediğim gibi biraz hani çok böyle yoğun bir takibim yoktu.
Hı
Sonra kitap karşıma çıkınca MekanınÇakraları inanılmaz bende bir çekim yarattı.
hı.
Sanırım benim de bu konulara olan yoğun ilgimden dolayı bu çakralar, çalışmalar vesaire.
Evet.
Sonrasında da yine karşıma çıktı. Tekrar sizin bir görüşmeniz vardı, bir internet konuşmanız vardı.
Hı hı.
Onu söyleşi şeklinde onu da dinleyince ben bu kitabı almalıyım dedim. Yani direkt çekildim bu kitaba. Hemen <laughs> aldım zaten akabinde. Sonrasında da kitabı çok hızlı bir şekilde okudum. Tabii biraz altyapım olduğu için de sanırım daha böyle hızlı ve daha çabuk hani oturtabildim bazı şeyleri. Sizin verdiğiniz hazır şablonlar da zaten çok çok işe yarıyor, uçan yıldızlar. Sonrasında dedim ki ben eğitim almalıyım. <laughs> Bu çünkü art bu benim karşıma çıktıysa bir işaret ve ben de bu konuyu seviyorum. Hani sevdiğimiz ve mutlu olduğumuz bir konuda ilerlemek, bir şeyler daha öğrenip katmak insana yani bunu da sonrasında kullanabilmek, danışmanlık yapabilmek ya da birilerine faydalı olabilmek çok güzel yani bir yol olduğunu düşündüm açıkçası.
Evet.
Ve kitaptan hemen sonra da zaten sizin eğitiminize birkaç hafta gecikmeli olarak başlayabildim. <laughs> Koçluk da çok ilgimi çeken bir konu.
Evet.
Mekansal koçluk eğitiminize başladım ve iyi ki başlamışım diyorum.
Evet.
Çok şey öğrendim.
Evet.
Çok şey oturdu. Eksik bilgilerin tabii çoğu oturdu. Kitapla zaten büyük bir kısmı oturuyor ama hani sonrasında eğitimde de tabii pekiştirdik.
Evet. Şimdi en baştan başlamak gerekirse yılbaşı etkinliklerinde tabii ki de insanların mekanlarını bilmediğimiz için genelde o senenin mekana, yani zamanın mekana etkisi paylaşılıyor. Ama tabii mesela şimdi yılan yılına gireceğiz. Yılan yılının para yönü senin de para yönün demek olmuyor. O yüzden hani senin natal haritası diyoruz. Kendi mekanının pusula ve yapım tarihine göre, uçan yıldız formülüne göre ana sayısı neyse o sayı onu etkiliyor. O yüzden yani burada arkadaşlarımla hepimiz böyle anlatıyoruz. Ben hep böyle bunun eksikliğini hissettim. Bu aynı zamanda kurumlara etkinlik verirken de öyle. Diyorlar ki işte öyle şeyler anlatın ki eve gidince uygulasınlar. Tamam ama eve gittiklerinde kendi mekanlarının sayılarını da bilmeleri gerekiyor. Aslında MekanınÇakraları böyle 2-3 yıla varan bir sistem geliştirme üzerine kurduk. Tabii ki de uçan yıldızda derslerde daha rahat anlatabiliyoruz. Çünkü anladı mı anlamadı mı, nerede eksik var, birebir temas halindeyiz. Şimdi bu sene yılan yılı, yılan yılını da buradan senin aracılığınla duyurmuş olayım. 2 Şubat gecesi, gecesi değil, 2 Şubat günü pazar gününe denk geliyor. İzmir'de kutlayacağız. Ve biz bu sene İstedik ki gelen bütün katılımcılar ister Zoom'dan ister yüz yüze olsun kendi doğum tarihi analizleri ve kendi mekanın planlarıyla etkinliğe katılacaklar. Böyle bir hazırlık yapıyoruz ve o yüzden hani bir ay önceden herkesin gelip gelmeyeceğini netleştirip gelemeyenler Zoom'a dahil olur zaten. Bize gerekli bilgileri göndermeleri gerekiyor ki biz de onlar için güzel bir çalışma hazırlamayı planlıyoruz. Sene mekanı etkiliyor ve o da aslında bizi güzel bir yolculuğa çıkartıyor. Yani ben de öyle başladım işte. Mekanda yaptığım şeyler hayatımda bir şey değiştirmeyince hep şey dedim, hani bu biraz daha derin, farklı olması lazım. Ve hani biz çok şanslıyız. Bir kere sen kendin bununla ilgili danışmanlık hizmetleri almışsın. Ama biz bu kitapla aslında bütün herkesi ister ilk defa duysun, ister senin gibi bu yolculukta çok yani yıllar önce çıkmış olsun, mutfağa taşımak istedik. Hani <laughs> bu iş sola biblo koy, sağa işte aynayı koyla olmuyor. Mutfağa gelsinler istedik. Hani bir görün. Ve bence bu da çok güzel oldu. Tabii ki de biraz karışık bulanlar var.
Kesinlikle.
Karışık bulmayıp bize çok güzel hemen projelerini geri dönüşlerini yapanlar var. Bu anlamda ben çok heyecan duyuyorum. Gerçekten. Çünkü şimdi kitabı alanlar 100 kişiye çok yaklaştık. Ama tabii herkes bir okuyacak, çalışmasını yapacak, bize geri gönderecek. Bir kere bu kitap ilk defa böyle bir kitap. Yani siz onu yazana ulaşabiliyorsunuz. Yaptığınız çalışmaları gönderebiliyorsunuz. Hani ben hep böyle bir şey olsun çok isterdim. Bunu gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Diğer taraftan da işte senin gibi eğitim alan diğer arkadaşlarımız da deneyime dönüştürmesi gerekiyor. Ve kitap okuyucularıyla onları buluşturuyor olmak da çok keyifli. Şimdi Zeynep'ciğim sen de takıma dahil oluyorsun artık.
<laughs> İnşallah evet mezun olur.
<laughs> Eğitimden sonra. Ve şey de çok değerli. Hani FengShui bize çok güzel yönderlik yapıyor. Hangi yönde hangi enerji var. O yüzden kitabın isim annesi de benim bir danışanım. Kendisi Finlandiya'da. Gizem ve yani yıllardır bu konulara çok meraklı. Kendisi çok yetenekli bir insan. Kurumsal hayatı bırakmanın verdiği böyle güzel boşlukta, kurumsal hayatın verdiği disiplinle hepimiz birçok şeyleri çok güzel başarıya ulaştırabiliyoruz. O yüzden benim de böyle hani yarı emeklilik diyorum, kurumsal hayatı bırakıp kızımın dünyaya gelmesi ve kendi sevdiğim şeyleri mesleğe dönüştürme yıllarımda bana çok büyük bir heyecan kattı. Hani onu çok söyleyebilirim, keyifli. Ve bu neden olmasın? Özellikle şu anda 9. döneme girdik. 9. dönem ortanca kadını temsil ediyor dedik ama ateş elementi esas kadın ya da erkek olalım.
İçimizdeki cevherleri keşfetmek için dışımızı yakacak. <laughs> Dışımız yandıkça içe daha çok ulaşacağız. Ya da iç yolculuğuna çıkacağız. Yanmayı beklemeden onları keşfedeceğiz. Bu da bizim tercihimiz olacak. İşte hepimiz kendi o iç cevherlerimizi çıkartıp parlatacağız. Ben nasıl, duygu çok önemli. Mesela koçlukta 175 saat eğitim alırken duyguyu mekana nasıl yansıttığımızı çok iyi gözlemledim. Ve sonra dedim ki Feng Shui'de yerlerin yönünü söylüyoruz, enerjilerini söylüyoruz ama oraya hangi duyguyu koyuyoruz? Bunu da görmek çok önemli. O yüzden mekansal koçluk Feng Shui'nin önderliğinde ICF tarafından akredite edilmiş bir eğitim oldu. Bundan da çok gurur duyuyorum. Şimdi bu eğitimi bir renove edeceğiz. Belki birkaç bir şey daha koyacağız içine. Mekan da hani Feng Shui ilk eğitimlerini verdiğimizde herkes diyor ki işte bunların dışında daha ne koyabiliriz bu alana? Ben de diyorum ki iç yolculuğuna çıkıp orada bulduklarını o güzel alanlara yerleştirebilirsin. Ve hani şunu çok net yaşadım. Ben kendim yaşadım her şeyden önce. Feng Shui'de bir şeyler yapıyoruz. Hareket hemen başlıyor ama şey olmuyor. Hani zaman denilen bir kavram var. Eğer oraya da koyduğumuz resim ya da neyse yaşamak istediği kendi kalbinden çok geçiyorsa ve hemen oluyor. <laughs> Mekansal koçluk da bu farkındalığı yaratıyor.
<laughs> Evet,
Yani bunu kimse veremez. Hani şey var ya, time changer. Gerçekten can changer diyebiliriz buna.
evet, doğru.
Zamanı doğru algılamak, zaman o rüzgarını, enerjisini, potansiyelini görüp ona göre işimde, evimde, hayatımda dönüşümler yapmak Feng Shui'de time changer ama mekanın da doğru alanlarında olmamız çok değerli.
Kesinlikle. Evet.
Yani hayat kalitesini yani minimum %40 arttırıyor doğru yerde, doğru yönde çalışıyor olmak.
Çok değerli.
Maksimum %80 sonuç aldıklarımız var. Yani çok keyifli. Peki sana şey soracağım.
Çok güzel.
Şimdi sen hem danışmanlık hizmeti aldın, daha sonra kitapla tanıştın, daha sonra şimdi mekansal koçluk eğitimini tamamladın.
Evet.
İşte son bir finalimiz kaldı sınıfta. O final de benim için çok değerli. Hani dersten önce hayatın nasıldı, neler vardı ve bu eğitimden sonra neyi ne kadar fark edip dönüştürdün kısmını bir ay sonra işte sunumlarınızla paylaşıyor olacağız.
Evet.
Peki senin kendi gözlemlerin ne öncesi ve sonrası olarak?
Şimdi hocam önce ben kitapla ilgili de küçük bir şey söylemek istiyorum. Kitap çok güzel. Hem görsel, işitsel hani hitap edebiliyor. İşte üzerinde verilen şeyleri çizim yaparak vesaire hani dokunsal olarak da onu uygulayabiliyoruz.
Dolayısıyla herkese hitap edebilen, akıcı ve çok bence pratik bir kitap. Birkaç kere tekrar edildiğinde de zaten hani bilgileri daha iyi özümsenebilecek derin güzel bilgiler de var. O yüzden size öncelikle teşekkür ediyorum bu kitabı bir yol olarak sunduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Onun dışında eğitimde de ben tabii evimi tekrar bir gözden geçirdim. Benim aldığım bir danışmanlık vardı bu evde ama tekrar bir gözden geçirdim. Kendim ölçü aldım. Yani pusulayla ölçü almayı deneyimledim.
Hı hı.
Birkaç açıdan işte uğraştım hani bunun için evin yönlerini doğru <laughs> bulabilmek için.
<laughs> Evet.
Ondan sonra hani bu da biraz daha içselleştirmemizi de sağlıyor. Hani o uygulayıcılığa geçmek dediğiniz gibi deneyim aşamasına geçiriyor bir kere eğitim. O deneyim aşamasında da işte hissediyorsunuz neler olabilir, neler değiştirilebilir. İşte bazı duran yerler var, orayı nasıl hareketlendirebilirim? Mesela ben de şöyle bir şey olmuştu. Ben evim girişine bir türlü istediğim gibi bir şey hazırlayamamıştım. Hep böyle buraya ne koymalıyım? Çünkü bana böyle sınırlı renkler söylenmişti. Şu bu renklerde bir şey olması lazım ama hani Feng Shui'nin özellikle resimlerin de çok etkili olduğunu biliyorum. Takılan yani evdeki resimlerin etkili olduğunu da biliyorum.
Evet.
Bir türlü böyle bir şey bulamamıştım. E, hatta bir yaşam çiçeği sembolü kendim çini yapmıştım.
Hı hı.
Onu asarım diye düşünüyordum. Büyükçe bir boyutta yapmıştım.
Hı
Ama şimdi işte karar vereceğim. Hani daha böyle bilinçli, daha e, gerçekten neler yapabilirim diye biraz daha perspektifimi genişletmiş oldum.
hı.
Bu da benim için çok daha keyifli ve yani nasıl denir emin olmak gibi. Hani ben artık hani eminim buraya da böyle bir şey yaptığımda hani benim hayatımda bu yönde değişiklikler olacak.
Evet.
Hani bu bilgiyi almak, bu bilgeliği almak çok güzel bir şey. Yani çok kadim bir bilgelik bu sonuçta bilgi. Bu kadim bilgiyi bu şekilde uygulamak hani bana çok iyi geldi. İyi geliyor.
Evet. Şey var yani Feng Shui'de tabii ki de sayıların anlamı var ama özellikle gözümüzün temas ettiği noktalar, en çok vakit geçirdiğimiz ve o alanlar Feng Shui'de tabii ki de enerjisini bulup ona göre bir çerçeve ya da renkleri seçebiliyoruz ama esas ben hayatıma neyi çekmek istiyorum? Özellikle alışkanlıkları değiştirmek, disipline olmak, o haftanın ya da o ayın ajandasını mekanda da tutabiliriz. Hani onunla ilgili semboller, logolar, görüntüler. Çünkü göz gördüğünde otomatik beyin de düşünmeye başlıyor. O yüzden gözümüzün çok temas ettiği noktaları çok iyi planlamamız gerekiyor. Bu bize hız kazandırıyor her şeyden önce. Kendimizi sabote etmeyi engelliyor. Kendimize olan sözümüzü tutmamızı sağlıyor. Ve aslında insan hani hepimiz yapıyoruz hani erteleyerek ya da sonra diyerek, o da ertelemek ama ya da Bir şey eksik oluyor. Yani yeni bir şey yapmakta belki alışkanlığın verdiği o tekrar olmadığı için o yeni bir şeydi. O eksikliği tamamlıyor işte, sana diyor ki bak bunu istiyordun. Ve gerçekten mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Pandemiyle birlikte Zoom'dan eğitimlere çok alıştım. İşte dokunsal bir insan olarak Zoom'dan eğitim vermeyi öğrendim. İşte sizlerle çok keyifli eğitimler yapıyoruz. Sonra dedim ki ben görmüyorum ama yine çok özledim. Hani bir toplantı yapalım, bir grup şeyi açıyoruz. Çok keyifli. Herkes projesini getiriyor, tartışıyoruz. Gerçekten de zorlandığımız noktaların başında özellikle benim yaş grubum, yeni nesili dışarıda tutuyorum. Teknolojiyle zorlanıyoruz. Ama teknoloji çok olmazsa olmaz. Artık hani ülkeler arası sınırlar var ama ticarette ve insanların iletişiminde dünya birleşti. İnternet ve teknoloji aracılığıyla bunların hepsi çok değerli. Zorlandığımız şeylerin belki 5 tanesini bir arada yapamayız ama özellikle 2025'e girerken bir hedef koymamız lazım. Yani bir tanesiyle başlamamız lazım. Çünkü onları yapabilmeyi gördükçe hayatımıza yeni bir şey katabiliyoruz. Ve her şeyden önce hani devrim ilk önce kendini devirmektir demişler ya, kendimizi deviriyoruz. Şeyi sormak istiyorum. Şimdi MekanÇakraları kitabında tabii ki de hem yazılı hem görsel ve videolarla nasıl uygulayacağınızı yazıyoruz ama sonradan mesela Loda Mobilya ile çok güzel bir mobilyaları işledik. Lot duvar kağıtlarıyla da duvar kağıtlarını işledik ve danışmanlık hizmeti alanlarında videolarını koyduk. O kısımlarla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Onları da çok beğendim. Gerçekten hatta araştırdım
Hı.
firmaları. Girdim mesela internet sitesinden de baktım devamında. Bence onlar da çok keyifliydi. Çok güzeldi.
Evet.
Bilgi verici ve hani yani böyle dolu doluydu yani bilgiler. O da bence çok katkı sağlamış kitabı. Mekanların ruhu olduğuna inanıyorum ben aslında. Feng Shui mekanın ruhuyla bağ kurmamızı, sizin dediğiniz gibi hani aylık, günlük belki o ajandalarla birlikte evle bağ kurmayı. Çünkü bazen öyle oluyor ki hani eve sadece girip çıkıyoruz aslında, evin ruhuyla bağlantı halinde olduğumuzda eminim o da bizi daha çok besleyecek, bize daha çok katkı sağlayacak.
Evet. Evet.
Bence bu bağ kurmamızda en büyük etken. Çünkü ben mesela bazen yani mekanlara girdiğimde onların oraları da selamlıyorum gittiğim yerlerde. Mesela <laughs> onların ruhuna da böyle işte teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Ya da bir şehre gittiğimde şehrin ruhuyla konuşuyorum falan böyle işte geldim yepyeni bir şehre.
Tamam.
E, dolayısıyla bu böyle bir etkisi olduğuna da inanıyorum.
Evet.
Evet, evet. Enerji zaten hani belki bu insanın insanlığın da kendini devirdiği alan olacak. Çünkü gözümüz somutu görüyor. Ama enerji soyut bir şey. Ve ateş dönemi zaten kalple hissedeceğimiz, kalple göreceğimiz bir 20 yılda bizi hissederek hissettiklerimizin bize iyi geleceği, yiyecek olsun, kıyafet olsun, EvDekorasyonu olsun, evin yönleri olsun. O yüzden meditasyon, FengShui bu tarz birçok şey çok çok artacak ki şu anda daha bir yılını yeni tamamlıyor yani 9. dönem. Ben de büyük heyecanla bekliyorum.
Evet.
Bakalım neye dönüşeceğiz. <laughs> Bir 5 sene sonra neleri konuşuyor olacağız.
Evet, ben de.
Gerçekten heyecanlı.
Evet,
Güzel bir dönem. Değişim hepimize iyi geliyor. Bir kere her sene biterken ben de otomatik bir mutluluk anı oluyor. Bilmiyorum, 2024 zor bir yıldı. Gerçekten hani hem kendi aile hayatlarımızda, çevremizde ölümler, kayıplar, krizler derken ama kontrol edebileceğimiz de çok şey var.
evet.
Her şeyin başında mekanlarımız. MekanÇakraları kitabıyla aslında Feng Shui'nin hani belli bir bütçeye sahip olan insanların sadece yararlandığı değil, kitap aracılığıyla daha halka indirmeye çalıştık bütçesel olarak. Ve istedik ki yani küçük dokunuşlarla çok güzel dönüşümlere aracı olsun ve hamdolsun gruba gelen yazılar ve gruba gelen geri dönüşler de öyle. Herkes keşfediyor ve büyük bir heyecan yaşıyor.
Çok güzel.
Diyor ki ya ben rekabette uyuyormuşum. Orada da rekabet var ama ben bunu gerçekten çok yaşıyorum. Bu keşifler bizi çok mutlu ediyor. Çünkü bu bir sistem, bir inanç değil her şeyden önce. Bu sistemi uyguladıklarında görecekler ve oradaki sonuç da hani negatifim. Mesela herkes diyor ki ya benim evimin yarısı negatif, yarısı pozitif. Diyoruz ki okey ama bu zaten hayat da öyle yin yang gibi yarı yarı. Önemli olan negatif alanları yoracak bir şeyler kullanmak. Oradaki hareketi azaltmak. O zaman ev ya da iş yeri inanılmaz böyle dengeleniyor. Ve hani evlerimizden çıkmak istemiyoruz. Mesela kavganın olduğu toplantı salonları düzgün toplantıların yapılabildiği alanlara dönüşüyor. Sadece şunu bilmek lazım. Madde dediğimiz dekorasyonda seçtiğimiz renkler, malzemeler de bir enerji. İşte bunun mekanın öz enerjisiyle uyumlandığında çok keyifli oluyor. Biz oradan hiç çıkmak istemiyoruz. Oraya ait hissediyoruz. Ama çatışmalar varsa, bozulmalar, kırılmalar, aksaklıklar mutlaka kullandığımız dekorasyonun rengi ve mekanın enerjisi çatışma halinde olduğunu bize gösteriyor. Çok teşekkür ediyorum Zeynep'ciğim. Hem aldığın için hem katıldığın için çok güzel bir zenginlik kazandırdın bizlere de.
Rica ederim.
Hocam size de ben teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu 20 yıllık döngüye siz çok büyük bir hediye verdiniz.
Hı.
Hem insanların dönüşümü için bence biz de size teşekkür ederiz.
Canım benim, çok öpüyorum.
Güzel hediyeniz için. Ben de çok öpüyorum.
Sağ ol.
Çok sevgiler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay. <laughs>